Alıver alıver. Gel hadi gel.
Gel lan gel, gitme gel. Gel ya gel.
Gel kızım gel gel. Ulan dışarıdan kimse gelmiyor.
He.
Kafamı yorma.
Sana kim ne diyor gel.
Oh.
Ye kafana göre işte.
Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde ağaç kesimi yapan ormancılar 10 gündür çadırlarına ara sıra gelen tilkiyi akşamları misafir ediyor, karnını doyurup gönderiyor.
Vay garibanım vay. Çok mu acıktın ya?
Bir şuradan bir armut çıkar bak.
Keşke bir de çay demlesek de verseydik sana ama. İdare et bugünlük, ne yapak?
Acıkan tilki çadırdaki kalabalığa ve sohbete aldırmadan karnını doyurup gidiyor. Orman işçileri tilkiyle dost olurken kendi aralarındaki sohbetleri gülümsetti.
Gel gel abari.
Gene mi geldin lan? Ey maşallah.
Abari.
Ha şu limonu yeme oğlum orada.
Limon mu yiyorsun? Oraya koy kızım. Oraya getir hadi.
Ekmek var, ekmek al ekmek.
Getir kızım getir. Gel.
Ekmek al orada ekmek ha. Ekmeğini aldın mı?
Oh.
Tamam. Ye bağım orada haydi.
Ha, oh.
Ha, maşallah.
Bunu ver bana şeyin sırtına.
Aferin. Yer böyle. Tatlı mı? Çok mu acıktın lan? Tamam ekmeğini ye haydi.
Oh.
Azıcık da peynir olsa yerdi ama. Neyse çoranın
Gel kızım gel. Gel gel.
Şöyle tavuk aldı mı?
Gel
tavuk bacağı versek yerdi ama.
Gel kızım gel. Gel kızım gel. Oradan mı korkuyorsun gel.
Ye lan ye ye ye. Kim ne diyor sana lan, ye hadi.